Hepinize merhaba arkadaşlar. Saat 3'ü 1 geçiyor. Bu saatte ne yapıyorsun diye sormayın. Bu saatte takımla birlikte Ereğli'ye otobüsle yolculuk yapacağız. Hem vlog tarzında hem de yeme tadında güzel bir video olacak. Şimdi ben hazırlanayım, tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, giyindim. Eşyalarım burada. Sağlık çantası, benim kendi eşyalarım. Evet arkadaşlar, yola çıktım. Saat 3.30 otobüse bineceğiz. Hava zaten kapkaranlık, yollar bomboş. Bu saatte çok fazla insan yoktur diye düşünüyorum dışarıda. Havada kalın giyindim baya. Yine soğuk. Kaç derece acaba? Bir bakalım hemen. 10 derece gösteriyor şu anda. Videonun mantığı şu anda. Video şu şekilde olacak. Ereğli'ye giderken kısa kısa kesitler olacak. Ondan sonra yeme videosuna geçeceğim tabii ki. Güzel bir araştırma yaptım. Ereğli'de ne yenir? Hem bu seferki video böyle yolculuk nasıl geçiyor, takımla nasıl yolculuk yapıyoruz, ondan da kısa kısa kesitler olsun diye düşündüm. Bakalım bu şekilde videoyu beğenecek misiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi otobüse geçince videoya devam edeceğim. Evet, beni ulus ışıklarından alacaklar. Otobüs buraya gelecek. Buradan Akkonak'tan Ereğli'ye. 8 saat sürüyormuş yolculuk. 8 saati siz çok kısa göreceksiniz ama biraz yorucu bir yolculuk. 8 saat az bir süre değil tabii ki. O yüzden gece 3.30'da çıkıyoruz yola. 4'te hareket olacak. İşte otobüs gelsin. Size otobüsü de küçük bir gösteririm. Ondan sonra yolculuk.
Arda düşecek ya. Sana bunu
Evet arkadaşlar, Konya'ya 100 kilometre kalmışken durduk ve Mola 42 et lokantasında çorba içeceğiz.
Evet, mercimek çorbamız geldi. Sabah sabah mercimek çorbası içeceğiz. Yoğunluğu bayağı güzel. Mercimek böyle suyla karıştırılmamış. Doğal mercimek çorbası. Hiç suyla karıştırılmamış, güzel. Çorbaya ekmek banmadan. Güzel bir mola oldu. Mercimek çorbasını beğendim. Ben bunu yiyeyim, videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, buz gibi burası. Konya Ereğli'ye geldik. Takım otobüsle yine gitti. Ben de hemen mekanları gezmeye gidiyorum. İlk mekanımıza geçelim. Ellerim buz tuttu. Burada beklerken, bu mikrofonu ayarlarken. O yüzden mekana geçtikten sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ilk mekanımıza geldik. Derya Lokantası. Çömlek kebabı söylediğinde pilavı, yoğurdu ve salatası ikram. Ben bir sürü seçenek var. Önce kelle paçayla başlayacağım. Çömlek kebabının fiyatı da 300 TL. Şimdi kelle paçanın tadına bir bakalım.
Biri zaten devlette.
Sezon nasıl geçti senin?
Çok yoğundu ama çok kötüydü. Yani
Buz gibi havada dünyanın en güzel içeceği. Ben kelle paçayı çok seviyorum. Çorba.
Bir de mutfağın koordinasyon müdürü.
Çok güzel.
Oh, iyi, iyi. Vallahi sevindim Fatih.
Kreması yoğun değil. Sarımsağı yeterli seviyede. Etleri büyük büyük.
Burada değil mi?
O da oradaydı.
Yumuşak.
Geldi. Çarşamba geldi.
Borç versene ya.
Geçen dün evvelsi gün Alanya'daydım.
Kelle paça çorbası çok güzel.
Ya Alanya ne büyümüş öyle ya.
Kelle paçada bazen böyle yoğun koku olabiliyor. Ya da kreması çok olabiliyor. Bu hiç öyle değil. Etleri de yumuşacık. Kelle paça çorbası bayağı güzeldi. Bizim Denizli'de de yapılıyor bu arabaşı. Hamuru yokmuş ama
Aşağıdan bir pilav alayım.
etleri büyük büyük.
Dayı değiştir ya. Bunu da yıkasın da böyle koymasınlar. Kenarları koysun.
Ebru.
Salça tadı inanılmaz güzel. Tabii bunun hamuru olsa daha güzel olurdu da. Hamur bu mevsimde olmuyormuş. Tam şifa çorbası.
İşin mi çıktı da? İşin mi çıktı da diyor.
Bu havada arabaşı da içebilirsiniz. Ereğli'de bir günde ne yenir videosu çorbayla başladı.
Köşede. Gümüşçü
Hava buz gibiydi. Bunları içince içim rahatladı. Buraya yürüme mesafesindeydi. Otelden 10 dakika yürüdüm.
3 sene oldu normal.
Hep değişti ya.
Üşümüştüm. Çorbayı içince rahatladım. Arabaşı birazcık salçalı. Arabaşı da bayağı güzeldi. Şimdi asıl benim merak ettiğim bu. Bu da çömlek kebabı buraya özgüymüş.
Telefon açıyorum, telefona da yok.
Buna başlamadan önce bir yoğurtla ferahlayalım. Yoğurdu kokulu değil. Bakalım.
Ben açsın iyi mi?
Eti o kadar yumuşak ki
Tamam, hemen gönderiyorum.
ağzında ısırmadan dağılıyor.
Evet.
Yaptık, Mehmet Ağa buradan gitti gözükmüyor ya. İzmir'e gitti.
Ben cumartesi günü geldim, haberim yok benim. Niye sorun olmadı?
Yumuşacık.
Oğlu İzmir'de ya.
İyi.
Pilava bakalım.
İnşallah bir sorayım bakayım.
Pilavı da bayağı güzel. Ama şuna bayıldım.
Yani diyor, ikinci kata bir tavuk mercimek çorbası çıkar.
Bence Ereğli'ye gelirseniz mutlaka burada çömlek kebabı çok güzel.
Ekmeği var mı yok ha?
Çorba zaten ayrı bir güzel de ben bu çömlek kebabına bayıldım. Size elimi kirleteceğim, göstereceğim. Şöyle parça parça dağılıyor, yumuşacık. Ben bunları yiyeyim, ikinci mekanda tekrar görüşürüz. Yemeğimizi yedik. Üstüne çay. Yemeğin üstüne çayı seviyorum. Normalde çay sevmem ama Şimdi bu çayı da içelim. Diğer mekanda görüşürüz. Çorbayı içince biraz ısındım. Soğuk burası ama çorba güzel fayda etti. Şimdi ikinci mekanımıza doğru gidiyoruz. İkinci mekana geçeceğiz. Orada da güzel bir yemek yiyelim. Ondan sonra üçüncü mekan, sonra kapanış. Evet arkadaşlar, Mispide'ye de geldik. Ama burada da tadilat varmış. Umarım sesi iyi geliyordur. Burada da meşhur Konya'nın etli ekmeğinden yiyeceğiz. Önce bir limon sıkalım.
Cevap verirse sırayla önce Asaf'tan başlar. Ondan sonra komple hep yok çaldırmıyor.
Denizli'de çok yemiştim ama Konya'da ilk defa nasip oldu.
Arayla. Arayla bakmaz. Bakmadım bana.
Hemen bir bakalım.
Bakıyorum. Bakmadı bana. Sonradan kaldırdı kapattı beni. Ondan sonra aradım onu şey yaptı. Yağmurdarsın mı? Takip ettim diyor.
Denizli'deki yediğimden biraz daha çıtır. İçi doluluğu biraz daha fazla. Kıymanın tadı güzel. Normalde bıçak arası da alacaktım. O da kuşbaşıyla oluyor. Ama o kadar yerim yok maalesef. İyi çıkıyor mu abi?
Şu an nerede?
<laughs> Onları çekip ne yapacağım? Ben yemeği çekiyorum abi. <laughs> Ben Denizli'den geldim abi. Aha. Hatta bizim maç var Ereğli ile yarın.
He doğru. Şeyde paylaşmışlar.
Akkonak Spor'la oynuyor. Ben fizyoterapistim normalde.
Öyle mi?
Boş zamanlarımda böyle videolar çekiyorum. İşte Ereğli'de ne yenir diye çekiyorum. Böyle geldik çekiyoruz abi. <laughs>
Evet, yani.
Maç için geldik abi. <laughs> Sağ ol abi.
Selamünaleyküm diyor. O zaten direkt şey yapıyor. Aleykümselam diyor.
Kanalını söyle de şey yapalım mı?
Gerek yok. Ya ben YouTube mu ne?
FizyoGurme. YouTube.
Hocam bana da bak diyor.
Yemeğe geri döndük.
Böyle konuştum yok oluyor zaten sen. Direkt hemen sana dur bakıyorum ben diyor. Bekle diyor.
Burası bayağı güzeldi etli ekmek konusunda. Ben bunları yiyeyim. Abiyle de sohbet edeceğiz. Sonra diğer mekanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, etli ekmeği de yedik. Etli ekmeğin içi dolu dolu. Denizli'de yediğimde hiç böyle değildi ya. Bu etli ekmeği burada yiyecekmişsin demek ki. Her şeyi yerinde yemen lazım.
Şimdi biraz doydum gibi ya. Acaba bir tatlıyla kapanış mı yapsak? Aslında yiyeceğim bir sürü şey vardı. Mevlana böreği vardı. Ondan sonra çebiç vardı. Bir de tatlıyla kapanış yapalım ya. Tatlı yemeğe gidelim, sonra videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, son kapanış tatlıyla olacak. Denizli'den izleyenler biliyordur Hacı Şerif'i. Burada da Helvacı Ali var. 1900 yılından beri. Normalde bizim oradaki Hacı Şerif'te sade oluyor. Bu Antep fıstıklı. Antep fıstığını gerçekten ben çok severim. Bir de onun tadına bir bakalım. Bayağı güzelmiş. Dondurması da buz tutmuş. İnşallah bu havada hasta olmam. Küçük boyun fiyatı 150 TL'ymiş. Doyduğum için küçük boy aldım ama tatlı çok güzel. Hacı Şerif'te böyle oluyor mu? Bilenler varsa yoruma yazsın. Hacı Şerif'te çünkü herkes sade yediği için Antep fıstığının aroması, yoğunluğu gerçekten ağızda çok güzel bir tat bırakıyor. Yoğun bir şekilde değil. Yoğun ama rahatsız edici bir yoğunlukta değil. Tam böyle bence kıvamı çok güzel. Ereğli'de Hacı Şerif değil, Helvacı Ali yeniliyormuş. Bir sürü seçenek vardı zaten. Onları size gösterdim. Benim tercihim Antep fıstıklıydı. Teşekkürler. Çaysız olmaz. Ben bu tatlıyı bir yiyeyim. Sonra kapanış için tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ereğli videosu da bu şekildeydi. Güzel bir video oldu. Kısa ve öz oldu birazcık çünkü çok vaktim yok. Topçuların tedaviye ihtiyacı var. Denizli'de de çekerim video. Ondan sonra deplasmana gittikçe deplasmanda çekerim. Çünkü farklı farklı yerlere gideceğiz. Güzel videolar gelecek. Beklemede kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.